Aleyküm. Sağ ol Fatih, hoş geldin kardeşim. Sefer Sancak hoş geldin. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dileyelim. Saat 21'de canlıdayız arkadaşlar. Kan isteyenler akşam efsane kanlar var. Kan ihtiyacı olanlar kaçırmasın diyeceğim. Alt bölmelerde yeni gelen kuşlar artı isimli arkadaşlar. İsimli isimli kuş isteyen varsa, ben kuşuma kan girerim diyen varsa buyursun diyeceğim. Toplu da verebiliriz arkadaşlar. Bu beyazlar, bu dumanlar hep aynı kan kuşlar bunlar. Beyler alan ister kuşlarına girsin, ister alsın, uçursun genç olanlarını. 20 tane bunları da toplu sahiplendiririz isteyen arkadaşlar. Bak beyazlarla dumanlar aynı kuşlar. İsteyene sahiplendiririz. Saat 21'de YouTube'da canlı mezatta görüşelim dostlar. Saat 21'de. Toplu isteyene de toplu veririz arkadaşlar. Aşırı kuşlar geldi. Çok kuş var. Bunlar hep aynı kuşlar arkadaşlar. Hep birbirinden bağlantılı kuşlar. Beyazlarla dumanlar. İhtiyacı olan bizi arasın. Uygunda veririz. Allah'a emanet olun. İyi kuşlar. İyi kuşlar deyince anlayın arkadaşlar. Büyük paralara satılan kuşlar. Zamanında iyi paralara almışlar. Hep çoğalmış kuşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere akşam.
Valla benden meşhur Anadolu'da.
Ya Fatih Hoca fena çıktı ya. Hocayla anlaşamadık hocayla. Hoca her kuşa minareyi göster diyor telefona. Nasıl anlaşacağız hocayla?
Üst üste 300 dedi. Fatih. 300 alacağız. Kaça satacağız? Yarısı oyunsuz. Dediğimiz gibi arkadaşlar, ihtiyacı olan bu kuşlardan alsın derim. Uygun uygun vereceğiz. Uygun uygun. Bunlar hepsi aynı kuşlar. Allah'a emanet olun. Akşam 21'de canlı mezatta görüşelim dostlar. Kendinize iyi bakın.
Bu şekilde söyledi.